Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Haftanın ilk gününü halka arz hisselerinde yine tavan serisini devam ettiren Mogan, Artemis ve Alves'le izledik. Ne yazık ki Oba makarna tabana gitti ve oturdu. Limak eksi 6, Bor Şeker eksi 4. Patek gün içinde yeşillendi tekrar, artı 2'lere kadar artı 1.89'a çıkmış. Şöyle baktığımızda arkadaşlar, tamam, BIST 100 endeksinde borsamızda istediğimiz rakamları bir türlü göremiyoruz. Hani o rally başladı dedik. Hani Fitch'in puanı çok güzel dedik. Hani biz bugün bu rally'nin devamında topyekun yükselir dedik. Akşama doğru tekrar milleti shortladılar. Tekrar eksiye saldılar. Tekrar satış yedi bu borsa. Nasıl olacak bilmiyoruz ama hep dediğimiz gibi seçim öncesinde bence yatırım tavsiyesi değildir ama o alış fırsatını kimseye kolay kolay vermezler demeye devam ediyorum. Mogan tavanda 40 milyon lotla kapatmış Mogan Enerji. Artemis tavanda 11 milyon lot alış emriyle kapatmış. Alves tavanda 39 milyon lot 8. tavanı değil mi? 2, 4, 6, 8. tavanı tavanda 39 milyon lot alış emriyle kapatmış. Oba makarna ne yazık ki tabanda 1 milyon 600 bin satış emriyle kapatmış arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda hani bir Patek gibi tekrar toparlama durumu Oba makarnada görünmüyor ne yazık ki. Bor Şeker, Limak bunlar yine bir nebze Oba'dan daha iyiler durdukları yer bakımından. Ama şöyle Alves, Artemis ve Mogan'ın tavan serisi sanki daha devam edecek gibi görünüyor. Biz yine günün ilerleyen saatlerinde şöyle akşam el değiştirme oranlarını da tekrar sizlerle paylaşmak isteriz. Umuyoruz yarından itibaren de haftanın ikinci günü de tekrar bizce şöyle BIST 100 endeksimiz tekrar bir yeşillenir, tekrar bir yukarı burnunu kaldırır. Umuyoruz tabii ki. Biz de buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Halka arz hisselerini tekrar takip etmeye devam edin. Şeker yatırım menkul değerler de eksi 5'e kadar gitmiş. Yani umuyoruz daha iyi rakamları sizlerle paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.